Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün LGS Matematik Yaz Kampımızın Tam Kare Sayılar adlı sorularının video çözümleriyle karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Alanı 144 metrekare olan bahçenin çevresine bir sıra tel çekilecektir diyor. Bu işi yapabilmek için kaç metre tel gerekir? Şimdi arkadaşlar burada kare şeklinde bir bahçemiz varmış. Alanı 144 metrekareymiş. Alanı 144 ise bir kenarı bulmak için 144'ün karekökünü alıyoruz, 12. Demek ki bu bahçemizin bir kenarı 12 metre. O zaman arkadaşlar bir kenarı 12 metre ise çevresine bir sıra tel çekmek için çevresi kadar metre tel gerekir. O zaman çevresi de 4 kere 12'den 48 metre yapar. Yani cevabımız Denizli şıkkı. İkinci sorumuz iki basamaklı en küçük tam kare sayı ile. İki basamaklı en küçük tam kare sayı ne? 4'ün karesi olan 16 ile iki basamaklı en büyük tam kare sayı. İki basamaklı en büyük tam kare sayı ne? 9'un karesi olan 81. Bu ikisinin toplamı hangisidir diye soruyor. 16 81 daha 97 yapar. O zaman cevabımız Adana şıkkı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ayça'ya babası her ayın tam kare günlerinde 8 lira harçlık veriyor. Eğer Ayça parasını 2 ay boyunca hiç harcamadan biriktirirse kaç lirası olur diyor. Bir ay 30 gün, ayın tam kare günleri 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün, 4'ün, 5'in karesi olan ayın 1. 4. 9. 16. ve 25. günlerinde 6. gün niye almıyorum? 36. gün yapıyor. Bir ayda 36 gün yok. O yüzden bu kadar gün. Ne yapıyor? Ayın her tam kare gününde 8 lira harçlık veriyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane tam kare gün var. O zaman 5 çarpı 8'den 40 TL harçlık vermiş olur. 2 ay boyunca dediği için de 40 ile 2'yi çarpıyoruz. Demek ki 80 TL biriktirmiş olurdu. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı. Arkadaşlar dördüncü soruda bir hata olduğu için sorunun soruluşunda bir hata var. Cevabı çıkmıyor. O yüzden bu soruyu iptal deyip geçiyoruz. Beşinci sorumuz 256 lirası olan Berk markete her gittiğinde parasının karekökü kadar para cebinde kalıyor. Buna göre markete ikinci gidişinde cebinde kalan parası hangisidir diyor. İlk gittiğinde 256'nın karekökü 16 lira cebinde kalır. İkinci gidişinde 16'nın karekökü olan 4 lira cebinde kalır. O zaman cevabımız Bursa şıkkıdır.
Altıncı sorumuz A, B, C, D, E, F, G, C ve G, H, I, J birer karedir. A noktasından yola çıkan karınca I noktasına gitmek istiyor. Buna göre karınca en az kaç santimetre yürür? Buradan arkadaşlar buraya gitmek istiyorsa ve en kısa yoldan gitmek istiyorsa bu şekilde gitmelidir. Doğru mu? Şurayı düzgün yapalım. O zaman ne olacak? Bunlar kare ve karenin alanları verilmiş. Birer kenarını bulmak için karekökünü alıyoruz. 289'un karekökü 17 santim. 49'un karekökü 7 santim. 144'ün karekökü 12 santim. Şu aradaki mesafeyi bulmak için de tamamı 17 olduğu için ve şurası da 7 olduğu için 17'den 7'yi çıkardım 10. Tamamı 12. Bu ara 7 santim olduğu için 12'den 7 çıktı 5 santim. O zaman bunları toplayacağız. 17, 27, 34, 39, 12 daha 51 santimetre yürümüş olur. 7. sorumuz. Şifa elindeki legoları birleştirerek kare tabanı olan bir yapı oluşturuyor. Buna göre bu şeklin taban alanı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi taban alanı arkadaşlar, şeklimiz kare ise taban alanı da tam kare bir sayı olmak zorunda. O zaman bakıyoruz 49 7'nin karesidir. 7 kere 7'den geliyor ama diğerleri değildir. Yani bu legolarla 7'ye 7'lik alanı 49 santimetre kare olan bir taban yapabilir. O zaman cevabımız Bursa şıkkı. 8. sorumuz 168 metrelik yolun sonunda yaya geçidi bulunmaktadır. Trafik işaretleyicisi yolun başından işaretlemeye başlıyor ve her karesel sayı gittikçe bir işaretleme yapıyor. Trafik işaretleyicisi bu yol için en az kaç işaretleme yapar? Şimdi arkadaşlar burada şunu demek istiyor aslında. Şimdi 168 metre yolumuz başından başlıyor 0 metre. Sonra tam kare sayı 1, 1 metre sonra. Sonraki tam kare sayı 4, 4 metre sonra yani 1 artı 4 5. Sonra 9, 5 artı 9 14. Sonra 14, 9'dan sonra bu arada buralara tam kareleri yazalım. 1, 4, 9. 16 metre sonra 14 artı 16 30. Sonra 16'dan sonra 25 metre sonra yani şuraya yazalım 55. 25'ten sonra 6'nın karesi var. Yani 36 ekliyoruz. 55, 36 daha 91. 36'dan sonra 49 ekliyoruz. 91, 49 daha 140. Sonrasında arkadaşlar 49'a 64 eklersek ama bu sefer 204 olacak. 204 metre değil bizim yolumuz. O zaman burası olmayacak. Ne olacak? Yolun sonunda yaya geçidi bulunmakta diyor. Yolun başından işaretlemeye başlıyor diyor. Kaç işaretleme yapar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 işaretleme yapacaktır arkadaşlar. Çünkü burada da yapıyor. Bakıyoruz yolun başından itibaren işaretlemeye başlıyor dediği için burası da olacaktır. Baktığımızda cevaplarda 8 yok. O zaman şöyle biz E şıkkı olarak 8'i koyalım. Çünkü burada başından itibaren işaretlemeye başlıyor demeseydi burayı almazdık. Ama başından itibaren işaretliyor dediği için ne olacak? Burayı da işaretliyor anlamına gelir. O zaman cevabımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani Edirne şıkkı olacak. 10. sorumuz Çağatay pazardan kilosu kök 16 liradan yani kök 16 4 liradan kök 4 kilo yani 4'ün karekökü 2 kilo armut ve kilosu kök 49 liradan yani 7 liradan kök 9 kilo yani 3 kilo patlıcan alırsa pazarcıya kaç lira öder diyor. Kilosu 4 liradan 2 kilo alıyorsa 4 kere 2 8 TL. Kilosu 7 liradan 3 kilo alırsa 7 kere 3 21 TL. Topluyoruz. Toplam 29 lira ödeyecektir. 11. sorumuz bir sayının kök 16 katının yani 16'nın karekökü 4 katının demek istiyor. Kök 4 eksiği yani 4'ün karekökü 2 eksiği kök 196 yani 14'e eşitse bu sayı hangisidir? Bir sayımız var. Bilmiyoruz. Bunu 4 ile çarpıyoruz. 4 katının diyor. 2 eksiği diyor 14'tür diyor. Neyi 4 ile çarpıp 2 çıkarırsan 14 kalır anlamına geliyor. Bu kutuya x dersek x'in 4 katının 2 eksiği 14 olacak. O zaman eksi 2'yi karşıya artı 2 olarak atıyorum. Ne oldu? 4x eşittir 16. Buradan her iki tarafı 4'e böldüğümde cevabı 4 bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar sağlamasını yapalım. 4'ün 4 katı 16. 16'nın 2 eksiği 14. O zaman bu sayımız ne olmuş oldu? 4 olmuş oldu. Bakıyorum arkadaşlar şıklarda bazen hatalar olabiliyor. Yani soruyu hazırlarken hata yapılabiliyor ki hatta bakın yukarıdaki sorunun şıkları burada da geçmiş. Yani büyük ihtimal bu soru hazırlanırken öyle bir hata yapılmış yazar tarafından. Bakın aynı şıklar konulmuş. Ama bunun cevabı ne olacak? 4 olacak arkadaşlar. 12. sorumuz işleminin sonucu hangisidir diye soruyor. Böyle iç içe köklü olan sorularda en sağdan başlayıp sola doğru içeriye doğru gideceğiz. 49'un karekökü 7, 71'den 7 çıktı 64 kaldı. 64'ün karekökü 8, 73'e 8 ekledim 81 oldu. 81'in karekökü 9. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı.
13. ve son sorumuz. Cemil Usta kare parkelerle bütün kenarları eşit olan bir düğün salonunun zeminini döşüyor. Elinde 42 tane parkesi olan Cemil Usta'nın zemini kaplaması için gerekli olan parke sayısı hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar kare bir zemini kaplayacak. Elinde 42 parkesi var. 7 parkesi daha olsa 49 olur. Alanı 49 ise bir kenarı 7 olur. Tam kare sayı olmuş olur. Yani 7 adet parkeye ihtiyacı olmuş olabilir. Aynı mantıkla burada ne yapacağız arkadaşlar? Hep tam kare sayıya eşitlemeye çalışacağız. 42'ye 24 eklersek ne olur? 66 olur. Ama 66 tam kare sayı mı? Bakıyoruz değil. O zaman bu olamaz diyoruz. Devam ediyoruz. 42'ye 29 eklersek 2 9 daha 11 elde var 1. 4 2 daha 6 1 de elde vardı 7. 71 oldu. Bu da tam kare sayı değil. Devam ediyorum. 42'ye 39 ekliyoruz. Ne olacak? 2 9 daha 11 elde var 1. 4 3 daha 7 1 de elde vardı 8. 81 oluyor. Bu da olabilir. O zaman arkadaşlar yine sorumuzda bir ufak hatamız var. O zaman olamayacak olan şıklar bakın. Bununla toplayınca 66 yapıyor, tam kare değil. 29 ekleyince 71 yapıyor, tam kare değil. Bunun cevabı Bursa şıkkı da Ceyhan şıkkı da olamaz. Dediğim gibi arkadaşlar bazen sorular hazırlanırken hatalar olabiliyor. Böyle şeyler karşımıza çıkabiliyor. İnsanlık hali olabilir böyle durumlar. Biz sorularımızı çözdük. Yapamadığınız soruları da böylece buradan kontrol etmiş oldunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.